Burada dikkatimi çeken bir husus var. Maalesef gelen umreciler diğer kültürlerin kendine özgü adetlerinin hikmetini bilmediği için tenkit ediyor. Ya da onların ufak yanlışlarını büyütüp gıybetlerini yapıyor. Bakın şöyle bir şey okumuştum. Buraya gelen umrecilerden bir tanesi buranın yemeklerini beğenmiyor. Yemekler çok kötü diyor. Sadece yemeğine laf ediyor. Ve gece rüyasında peygamberimizi görüyor. Peygamberimiz ona seni ümmetlikten reddettim. Hemen Allah'ın beytini terk et diyor. Adam sabah kalkıp ağlıyor. Durumu kafiledeki hocasına anlatıyor. Hocası diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebubekir'i çok severdi. Onun kabrinde dua et diyor. Bir hafta orada dua ediyor. Sonra yine rüyasında Peygamberimizi görüyor. Peygamberimiz seni ümmetim olarak kabul ettim ama yine burayı terk et diyor. O yüzden burada hiçbir şeyi eleştirmeyin. Nasıl siz birinin evine misafirliğe gidip diğer misafirleri tenkit etseniz, onların gıybetini yapsanız bu ev sahibini rahatsız eder. Aynen öyle de burası Allah'ın beytidir, Beytullah'tır, Allah'ın evidir. Buradakiler Allah'ın misafirleridir. Buradaki insanların tenkidini yapmak, gıybet etmek, eleştirmek Allah'ın celalini müteessir eder. Bu yüzden güzel bakın, güzel görün, güzel düşünün, güzel konuşun ve şeytanın vesveselerine aldanıp kardeşlerinizi tenkit etmeyin.